Birlikte herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brookhaven'da şey tanıtacağız. iki bin şeyi yılı herhalde. Bu arada ben bunu kodlarla yaptım. Arkadaşlar bir tane daha da vardı. Neyse bunu yapmayacağım. Arkadaşlar önceki videolarda önceki videoda sessiz konuştuğum için o yüzden yani böyle. Burayı satın alabiliyorum. Arkadaşlar burayı satın alabiliyorum. Başka satın alacak şey var mı? Yok. Yokmuş. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar dün akşamdaki video mahvolduğu için o yüzden çekiyorum. Arkadaşlar çünkü sessiz konuştum, o yüzden dün akşam babam yattığı için o yüzden o yüzden yine çekmek zorunda kaldım arkadaşlar, kusura bakmayın. Arkadaşlar artık iki bin yirmi dört yılına girdik. Artık iki bin yirmi dörtteyiz artık. Bunu size tanıtmıştım arkadaşlar. Bunun gizemleri varsa, bunun gizli yeri falan varsa arkadaşlar, yeni gizli yer güncellemeleri de gelecek. Brookhaven'da her gün güncellemeler gelecek arkadaşlar. Nereye ben? Neyse. Koşa koşa gideyim. Ne yapmış ya? Bu kim? Neyse. Hepsi aratmış. Bir şey olmaz. Arkadaşlar bunda da iki bin yirmi dört yılı var. Artık iki bin yirmi dört yılındayız. Arkadaşlar diğer video mahvolduğu için iki bin yirmi üç dedim yanlışlıkla. Kusura bakmayın. Yanlışlıkla ağzından çıktı da neyse. Arkadaşlar bu artık bir Ocak'ta çekemedim. iki Ocak'ta çektim arkadaşlar. Arkadaşlar eskiden arkadaşlar eskiden iki bin yirmi üç yılında bu vardı. Bunu kaldırdılar. Yine koydular. Arkadaşlar bir dahakine yazın bir tane kaydırak gelecek. O kaydırağı size tanıtacağım. Ama yakında Ozan'ı da getireceğim Brookhaven'a. Arkadaşlar önceki videoda önceki videoda Brank Simulator'da Ozan'ı Ozan'ı da şey yapmıştık. Onunla birlikte video çekmiştik. Arkadaşlar Ozan kim diye sorarsanız benim kuzenim. Onun, onun da kanalı vardı ama maalesef o kanalı bıraktı arkadaşlar. Ama bıraktı arkadaşlar. Kusura bakmayın ama. Neyse. Arkadaşlar şimdilik ee, Arkadaşlar şimdi ne yapsam ne yapsam? Arkadaşlar burada önceden kızak vardı, kızağı kaldırmışlar. Tüm her şeyi kaldırdılar. Çünkü neden? Tüm her şeyi kaldırdı. Arabalar gelmiş mi? Yok arkadaşlar. Sadece bu köpek balığı arabası geldi. Bunlar geldi. Önceki videoda tanıtmıştım ya arkadaşlar. Yani önceden önceki videoda tanıttım da. Neyse. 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 Zaten onu tanıtmıştım arkadaşlar önceki videolarda. Bir de bir de banka şeyi gelmişti. Onu tanıtmayı unuttum çünkü daha çünkü YouTube hesabı şey olmuş için arkadaşlar. O yüzden YouTube hesabı şey yapamadım. Video çekemedim önceki önceden şunu. Şunu çekemedim ama neyse. Bu kim ya? Neyse. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Arkadaşlar size mister Brookhaven'ı tanıtma. Ay pardon. Arkadaşlar size mister mister Brookhaven'ı da tanıtayım mı? Tamam, size mister Brookhaven'ı tanıtacağım arkadaşlar. Önceki videoda zaten Ozan'ın Ozan'ın videosunda vardı ama, ama artık o YouTube hesabını bırakmıştı. Ben kitap yerinin nerede olduğunu biliyorum arkadaşlar. Nerede? İşte buldum. Size son kez mister Brookhaven'ı tanıtayım. Ama aslında mister Brookhaven ama gerçeği değil ama arkadaşlar. İşte geldik. Bu eskiden gelmişti bir kere. iki bin yirmi üçte geldi bu arkadaşlar. O yüzden çekmeyi unuttum. Önceden iki bin yirmi üçte gelmişti bu. Aa, oraya koyduk. Bakalım. Bir dakika, hastanedeki şeyini yakmadım. beş dakika. Arkadaşlar bir dakika, hastanedeki şeyini yakmayı unuttuk. Hastanedeki şeyini yakayım. Bütün gizemleri çözeceğiz size arkadaşlar. Hem iki bin yirmi dört yılı hem de size gizemleri de göstereceğim. Tüm gizli yerleri göstereceğim. Arkadaşlar zaten siz bunu biliyorsunuz zaten. İşte hastanedeki ateşi şeyi yakacağız. Ateş yandı. Kitabın üstüne bırakabiliyor muyuz? Dur bir dakika. Yok, bırakamıyoruz. Hastanedeki şeyini yaktım. Yine mister Brookhaven'ın yanına gideceğiz arkadaşlar. Şimdi ama çok güzel bir giz-, gizemleri tanıtacağız. Çünkü çok çok gizli yerleri tanıtacağım size arkadaşlar. Çok gizli yerleri tanıtacağım. Şimdi yine, yine mister Brookhaven'ı tanıtacağız. Yine buraya basıyorum. Şimdi arkadaşlar bu şimdi bu tablo.
Bu bizi nereye götürecek diye. Bir dakika. Ama bunun gerçeği değil. Dayılar. Hiç korkmuyorum arkadaşlar. Bu mister Brookhaven'ı ve onun eskiden karısıymış arkadaşlar. O, ona ne oldu bilmiyorum. mister Brookhaven'a ne oldu bilmiyorum. Herhalde mister Brookhaven bir, bin dokuz yüz, bin dokuz yüz bin yıl. Es, çok eski zamanlarda arkadaşlar. Çok eski zamanda bin yıl, bin yıl önce ölmüştü arkadaşlar. Bin yıl önce ölmüştü. Bilmiyorum ben galiba. Bin yıl, bin yıl önce ölmüştü arkadaşlar. Bin yıl. Tam yaklaşık bin yıl önceydi. Bak. Eskiden Brookhaven şehrisinde bile bunlar da vardı. Resimleri de var. Bir mezarlığa doğru süreceğim. İşte bu çiftlik arabam. Benim eskideki mısır. Mısırım var. Mısır var. Mısır, mısır bir T L. Yazayım oraya. Mısır bir sansür. Mısır bir T L. İşte. Arkadaşlar mezarlığa bu. Arkadaşlar onu son. Alta. Alta. Arkadaşlar bu alta tıklayabiliyorsunuz. Siz bu mister Brookhaven'ın gizemini çözebilirsiniz. Ben çözdüm bile. Şimdi bir dahakine Brookhaven gizemlerinin gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ben bunu sevdim. Tövbe estağfurullah. Heh. Yok bu değil. Bunu sevdim. Evet arkadaşlar. Önceki videoda zaten kaç ay oldu? yedi yıl önce herhalde olmuştu arkadaşlar. Mayıs ayında Mayıs ayında zaten biliyordum arkadaşlar zaten. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar da hepinize görüşürüz. Bay bay. Mısır bir T L, mısır bir T L, mısır bir T L.